Limana olan talep de arttı. Ancak bu artışla birlikte sahtecilik olaylarında da dikkat çekici bir artış yaşanıyor. Kuyumcular başka madenler karıştırılarak değeri düşürülen sahte altınlara karşı vatandaşları uyarıyor. Peki gerçek altın sahtesinden nasıl ayırt edilir? İşte detaylar.
Sahte altın ve gerçek altını nasıl ayırt edebilirsiniz?
Biz hiçbir şey anlamıyoruz vatandaş olarak. Bu konuda çok mağduruz.
Altın yükselmeye başlayınca sahtekarlar piyasaya türemiş oluyor.
Küresel piyasalardaki hareketlilik altın fiyatlarını da etkiledi. Yurt içinde altın fiyatları ard arda rekor seviyelere ulaştı. Güvenli limana talep arttıkça altında sahtecilik olayları da dikkat çekici bir şekilde çoğalmaya başladı.
Şu anda sahtecilik olayları çok yüksek, çok had safhada. Tabii bunu kendi imkanlarımızla, yani vatandaşın kendi imkanlarıyla anlaması çok zor.
Altına talep artarken sahtecilik hadiseleri de artmaya başladı. Kuyumcular başka madenler karıştırılarak değeri düşürülen altınlara karşı vatandaşları uyarıyor.
Alışverişlerimizde aynı noktayı tercih etmek, çok dağınık yerlerden alışveriş yapmamak, ne aldığımız ve aldığımız ürünün arkasında iş yerinin imzasının, kaşesinin olması çok önemli.
Gerçek altın ve sahte altın nasıl birbirinden ayırt edilir? Gerçek altın alırken nelere dikkat etmeliyiz? Gerçek altın aldığımızı nasıl anlarız? Uzman isim tek tek anlattı.
Bir gerçek altın olan bir ürün elimde. Bir de kaplama dediğimiz işte altın benzeri ürün var. Şimdi biz neyle tespit ediyoruz? Tabii mihenk taşı. Bu mihenk taşımız. Ünlü mihenk taşımız bu. Bu da kaplama olan altınımız. Şimdi bundan bir örnek alıyoruz. Biraz alt zemine inmek için tırtıklı bölümden kazıyoruz burayı ve buraya bir çizgi atıyoruz. 14 ayar suyla ilk önce sahte gerçek olanın üzerinden gezdiriyorum. Ve biraz bekliyorum. Hiçbir değişiklik olmuyor. Gördüğünüz gibi yani asit miktarı içindeki altını yiyemiyor. Ama kaplamayı tekrar sürüyorum. Bakın şimdi kaplamanın yok olduğunu göreceksiniz.
Kuyumcular özellikle gram, çeyrek, yarım ve cumhuriyet altınlarında sahtecilik olaylarının arttığına dikkati çekiyor.
Gittim altın aldım, bana sahte çeyrek verdiler.
Nasıl anladınız sahte olduğunu?
Sonradan geri getirdim onu ben. Dedim bozdurmak için geri getirdim. Dediler ki ne bana bu sahte.
Geçen babasıyla baba kız geldi birisi. Ben yoktum, kameradan seyrettim daha sonra. Diğer arkadaşlar buradaydı. Bu üzerinde gördüğüm 22 ayar diye arkadaşlar bunu aldılar. 25.000 TL'de para ödendi. Şüphelenince hemen erittim. Erittikten sonra görüyorsunuz içinden çıkan gümüşü. Yani ürün gümüş. 25.000 TL gibi bir kaybımız oldu.
Ve dış politika.